Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir konuyla, taptaze bir konuyla karşınızdayız. Bu dersimizde hangi konu işleyeceğiz? Tabii ki doğal sayılarda toplama işlemi diyeceğiz. Arkadaşlar isterseniz şöyle bir hatırlayalım mı? Biz önce ne öğrendik bundan önceki derslerimizde? Biz rakamları öğrendik. Dedik ki nasıl ki harflerle kişi işte okumayı yazmayı öğrenebilmesi için, yeni kelimeler öğrenebilmesi için ilk başlarda ne yapması lazımdı? Harfleri öğrenmiştik değil mi? Biz harfleri ne yaptık? Birleştirdik. Sonra ne yaptık? Kelimeler öğrendik. Kelimeler birleştirdik. Cümle kurmasını öğrendik. Aynı şekilde matematik de öyle arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bizim rakamlarımız vardı. on tane neydi? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplam on tane rakamımız var ve biz o on tane rakamı bir araya getirip ne yapıyorduk? Sayılar oluşturuyorduk. İşte arkadaşlar sayılarla da biz günlük hayatımızda kendi işlerimizi kolaylaştırmak için matematiğin her alanda kullanırız. Dolayısıyla nedir? Sayılar bizim için çok çok kıymetlidir. İşte biz bugün sayılarla ne yapacağız? Toplama işlemi yapacağız arkadaşlar. Bakın sayılar ne kadar kıymetli. Toplama işlemi arkadaşlar toplama arkadaşlar toplama işlemi e, ileriye doğru saymanın kısa yoldan yapılışıdır. Yani ne demek? Mesela diyelim ki bu buradaki örneğimizde iki tane yeşil armudumuz var. Artı bir tane armut daha geldi. Ne oldu? Toplam üç armut. Biz ne yapıyoruz? Bak ileriye doğru sayıyoruz. iki armut vardı. Bir daha üç dedik ve ne yaptık? İleriye doğru saydık. Şimdi biz burada ne yaptık? Yeşil armutların üzerine sarı armutu saydık. Dedik ki iki, bir daha üç. Bakalım bir, iki, üç. Evet, bu şekilde ne yaptık? Toplam olan armut sayısını bulduk. Değerli arkadaşlar, toplanan nesnelerin ne yapar? Sayısı artar. Şimdi gittik mesela ne yaptık? Bahçede elma topladık. İşte bir ağacın altına diyelim ki yirmi otuz tane elma topladık. Bir çuvalın içine. Sonra aynı çuvalı götürdük, ondan sonra hemen yan tarafındaki ne yaptık? Ee, ağacın altındaki elmaları da toplamaya başladık. Ne yaptık? Çuvalımızın içerisindeki elma sayımız ne yaptı? Arttı. Dolayısıyla ne yapıyormuş? Toplama işleminde ne, nedir? Nesneler, sayılar ne yapar? Artar. Değerli arkadaşlar mesela şöyle boş bir kağıt aldım elime. iki, sonra bir daha topladığımızda nedir? iki, bir daha üç. Şimdi biz toplama işleminde ilk sayı nedir? Toplanan.
Bu nedir? Yine toplanan. Şu sonuç olan nedir? Toplamdır. Şimdi gittik bir elmanın altında, bir elma ağacının altında iki elma topladık. Toplanan değil mi? Sonra diğer yan taraftaki elma ağacının altında bir tane elma daha topladık. Yine orada da toplanan. Çuvalımızın içerisine toplam kaç elma oldu? üç tane elma oldu. Demek ki toplanan elma, toplanan elma, toplam elma. Toplanan elma, toplanan elma, çuvaldaki toplam elma. Bunu bu şekilde şey yapabiliriz. Arkadaşlar öğrenebiliriz. Değerli arkadaşlar, şimdi biz toplama işlemlerini alt alta yapabileceğimiz gibi bunu yan yana da yapabiliriz. Bak bunun hiçbir farkı yok. Mesela ben bunu yan yana yapacağım. iki artı bir eşittir nedir? iki, bir daha üç. Buna ne diyeceğim yine? Toplanan, toplanan elma. Yine bu şekilde şuraya sığmadı. Şöyle bir ok işareti edeceğim. Bu da yine toplanan. Bu ise çuvalın içerisindeki toplam elmalar. Toplam yani. Buna da toplam denir. Evet. Hemen bir uygulamamızı yapalım toplama işlemiyle ilgili. Uygulamamız şu şekilde. Diyor ki aşağıdaki işlemleri yapınız. Değerli arkadaşlar, ben toplama işlemi yaparken tabi herkesin böyle kendine böyle bir kolay tarafı olabilir. Ben genelde toplama işlemlerimi büyük olan rakamı aklımda tutuyorum. Üzerine küçük olan rakamı ekliyorum. Mesela üç altı daha. Aklımda altıyı tutuyorum. Üzerine üç ekliyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz. Demek ki altı, üç daha dokuzdur. Aynı şekilde iki, dört daha toplamını soruyor. dördü aklımdan tuttum. iki daha dört, beş, altı. Demek ki dört, iki daha altı. beş, üç daha beşi aklımda tuttum. Üzerine üç ekliyorum. beş, altı, yedi ve sekiz. Aynı şekilde yedi, bir daha yediyi aklımda tuttum. bir daha ilave ettim. yedi, bir daha sekiz. Demek ki biz ne yaptık? Bu şekilde bu uygulamamızı yaptık. Biz buna ne yapıyor? Ne diyorduk? Toplanan, toplanan, toplam. Toplanan, toplanan, toplam. Siz söyleyin. Toplanan, toplanan, toplam. Evet. Biz ne dedik? Biz dedik ki toplama işlemlerini biz böyle alt alta yapabileceğimiz gibi yan yana da yapabiliriz. altı bir daha, altıyı aklımda tuttum. bir ekledim. yedi.
Aynı şekilde dört, beş daha, beşi aklımda tuttum. Üzerine dört ekledim. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Demek ki beş, dört daha dokuz. üç, iki daha. üçü aklımda tuttum. Üzerine iki ekledim. Ne oldu? beş etti. yedi, bir daha. yedi, üzerine bir ekledim ve sekiz ettim. Değerli arkadaşlar, bir basamaklı olan, bak bu bir basamaklı altı. bir yine bir basamaklı. Bir basamaklı olan toplama işlemlerimi ben bu şekilde yapıyorum. Ama iki basamaklı olduğu zaman nasıl yapıyorum? Bakın iki basamaklı toplama işlemi. İki basamaklı sayıların toplamı. Sayıların nedir? Toplamı. Mesela örnek olarak on, otuz dört ile otuz dört ile on iki sayısını toplayalım. Toplayalım. otuz dördü yazıyorum. Altına on ikiyi yazdım ve nedir? Topluyorum. Buna ne diyorduk? Alt altı toplama. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle bunun bir çözümünü yapalım mesela. otuz dört sayısı kaç onluk kaç birlikten oluşuyordu? Hocam üç onluk artı dört tane birlikten oluşuyor. Peki on iki sayısı, on iki sayısı bir onluktan artı iki birlikten oluşur. Biz bunları alt alta topladığımızda değerli arkadaşlar, biz toplama işlemini yaparken biz birlikleri toplar birliklerin altına yazarız. Onlukları da toplar onlukların altına yazarız. Demek ki dört, dört birlik, iki birlik daha altı birlik artı üç onluk, bir onluk daha dört onluk. Peki dört onluk kaç eder? kırk eder. Öğretmenim altı birliğimizde altı eder. Demek ki kırk, altı daha toplam kırk altı. Aynı şekilde bakın biz bunu bu şekilde yapabiliriz. Tabii biz her toplama işlemini artık böyle uzun uzun çözümleyip yapmayacağız. Biz artık bunu diyeceğiz. Biz buraya geleceğiz aynı şekilde. Birlikleri toplayıp birliklerin altına, onlukları da toplayıp onlukların altına yazacağız. dört, iki daha altı birliğin altına yazdım. üç, bir daha dört. Nedir? kırk altı. Bakın aynı sonucu elde ettik. Bir tane örnek daha yapalım mı? Mesela bir örnek daha yapalım. Konumuzun pekişmesi açısından. Mesela yirmi iki ile on yediyi toplayalım.
Toplayalım. yirmi iki yazdım. Hangisini önce yazdım önemli değildir arkadaşlar toplama işleminde. Bunu çözümleyip, çözümleyip de de yapabiliriz. Çözümlemeden de yapabiliriz. İsterseniz tamam çözümleyelim mesela. yirmi iki nedir? iki onluk artı iki birlikten oluşur. on yedi bir onluk artı yedi birliktir. Topladığımızda ne yapıyorduk? Birlikleri toplayıp birliklerin altına, onlukları da toplayıp onluğun altına yazıyordum. yedi birlik, iki birlik daha toplam dokuz birlik eder. Artı iki onluk, bir onluk daha üç onluk. bir onluk on, iki onluk daha geldi yirmi, bir on, bir onluk daha geldi etti üç onluk, toplam otuz. Demek ki üç onluğum nedir? otuz artı dokuz birliğimde dokuz eder. otuz, dokuz daha otuz dokuz. Aynı şekilde ne yapıyorum? Bunu demek ki kısa olarak şöyle de yazabilirim artık. yedi, iki daha dokuz, iki, bir daha otuz dokuz. Bakın arkadaşlar. Yine ne yaptım? Aynı şekilde. Demek ki bu şekilde yapmam artık nedir? Daha kısadır. Şimdi arkadaşlar bir uygulamamız daha var. Bu uygulamayı da yapalım. Diyor ki aşağıda verilen işlemlerin boşlukları doldurunuz. Şimdi yirmi üç sayısını çözümlerken yirmi üçte kaç tane onluk var? iki onluk var. Peki kaç birlik var? üç birlik var. on iki sayısında ise nedir? bir onluk, iki birlik var. Toplama işlemini ne yapıyordum? Birlikleri kendi aralarında toplayıp birlik kısmına, onlukları kendi aralarında toplayıp onluk kısmına e, yazıyordum. üç birlik, iki birlik daha beş birlik, iki onluk, bir onluk daha üç onluk. Peki beş birliğim nedir? beştir. üç onluğum nedir? otuzdur. Toplam nedir? otuz beştir. Yani otuz beş daha otuz beş. Ben ne yapıyordum? Bunu da aynı şekilde üç, iki daha beş, birlik olan kısma yazdım. iki, bir daha üç. Toplam nedir? otuz beş. Bakın. Şunu da yapalım arkadaşlar. otuz beş çözümlerken nedir? Kaç onluk var? Bakın onluk, birlik. üç onluk var. Artı beş birlik var. kırk üç sayısında dört tane onluk var.
üç tane ne var? Birlik var. beş birlik, üç birlik daha sekiz birlik. dört birlik, üç birlik daha, düzeltiyorum. dört onluk, üç onluk daha toplam nedir? yedi onluk. yedi onluğumuz nedir arkadaşlar? yedi onluğumuz yetmiş eder. sekiz birliğimiz de sekiz eder. yetmiş sekiz daha toplam yetmiş sekiz. Aynı şekilde nedir? Bunu alt alta da bu şekilde de yapabiliriz. Hiç böyle onluklarını birliklerine ayırmadan. beş, üç daha sekiz, üç onluk, dört onluk daha yedi onluk. üç yani dört daha yedi. Sayımız nedir? yetmiş sekiz. Değerli arkadaşlar, bunu da e, siz kendiniz yapın. Bakalım cevabını altına yazarsınız. Ben de bakarım. Size ödev olsun, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar, toplananlar yer değiştirebilir toplama işleminde. Mesela nasıl? Örneğin toplananlar yer değiştirebilir. Şöyle bir başlık atayım. Toplananlar yer değiştirebilir. Yer değiştirebilir. Toplama işleminde bu şekilde. Mesela üç ile beşi topladım. üç, beş daha nedir? sekizdir. Aynı şekilde toplananlar. Toplananlar neydi? Şu toplanan, bu toplanan, bu toplamdı. Yazalım mı? Toplanan, toplanan, buna da toplanan denir. Bu da neydi? Toplamdı. Bakın ben toplananlar yer değiştirebilir dedim. Ben toplananları yer değiştireceğim ve toplamım ne olacak? Değişmeyecek. Hadi yapalım. beşi bu kez üstte yazıyorum. Altına üç yazıyorum. Topladım. beş, üç daha nedir? sekiz. Demek ki nedir? Toplama işleminde bakın yer değiştirme özelliği vardır. Demek ki toplananların yerleri değişse de sonucum nedir? Aynı kalır. Biz ne yaptık? Dedik ki bunları aynı zamanda nedir? Alt alta da yazabiliriz. Mesela üç artı beş eşittir demek arkadaşlar bu. sekizdir. Mesela yine beş artı üç toplamlarını ne yaptım? Yer değiştirdim. Yine beş, üç daha nedir? sekiz. Bakın sonuç değişmedi. Bunu da yan yana yapmış olduk.
Şimdi bakın arkadaşlar, bununla ilgili örneklerimiz var. O örnekleri yapalım. Şöyle bir uygulamamız var. Aşağıdaki eşitliklerde kutuların içine uygun sayıları yazınız. Şimdi altı ile üçü toplamış. Diğer tarafta altı ile beşi toplayacağım ki sonuç ne olacak? Değişmeyecek. Biz ne dedik? Dedik ki e, toplama işleminde toplananlar yer değiştirebilir. altı üç daha ise ben bunu ne yaparım? Şuraya üç de yazabilirim. Bakın altı üç daha dokuz, üç altı daha dokuz. Bakın sonuç değişmedi. Mesela sekiz dört daha on iki. İsterseniz dördü başa yazabilirim. dört sekiz daha da birbirine eşittir. O da on ikidir. Mesela beşten önce beşi yazmış. beş üç daha üç beş daha. üç beş daha sekiz beş üç daha sekiz. yedi sekiz daha on beş sekiz yedi daha on beş. Ne oldu? Toplananlar yer değiştirebilir. dokuzu önce yazmış. on dört isterseniz ben on dördü önce yazarım. Yanına dokuz getirirsem yine ne oldu? yirmi üç elde oldu. Yani on dört artı dokuzu ne yaparım? Toplananlar yer değiştirebilirim. Yani önce dokuzu yazabilirim. on dört, dokuz daha yirmi üç, dokuz, on dört daha nedir? yirmi üç. Şimdi çok güzel bir uygulamamız daha var arkadaşlar. Bu uygulamayı da beraber yapalım. Uygulamamız da şöyle diyor. Aşağıdaki cümleleri tamamlayalım. Şimdi sekiz ile dokuzun toplamı dokuz ile sekizin toplamına eşit midir? Eşittir. Bakın isterseniz bunu şöyle sayısallaştıralım. Diyor ki sekiz ile dokuzun toplamı dokuz ile sekizin toplamına nedir? Eşittir. Gördük mü arkadaşlar? Geldik şunu diyor. on dört ile nokta noktanın toplamı yedi ile on dördün toplamına eşittir. Eğer on, yedi ile on dördün toplamına eğer e, yedi ile on dördün toplamına eşittir. on dört ile neyi toplarsam yedi ile on dördün toplamına eşit olur? yedi ile bakın on dört ile yedinin toplamı yedi ile on dördün toplamına eşittir. Bir şey ile on ikinin toplamı on iki ile üçün toplamına eşittir. Demek ki nedir? on iki artı üçün toplamı eşittir ne olacakmış? on iki ile bir şey. Bu soru işareti ne olur? üç olur hocam. Demek ki üç ile on ikinin toplamı on iki ile üçün toplamına nedir? Eşittir.
Şimdi arkadaşlar bazen nedir? Karşımıza şöyle olur. üç tane sayı alt alta toplama da olabilir. Ya da yan yana toplama da olur. Şimdi ikiden çok toplanan olursa önce ikisinin toplamını buluruz. Bulduğumuz toplananlarla da ne yaparız? Son toplananı toplarız. Örneğin mesela bir tane örnek. Mesela diyelim ki dört, üç ve beşin toplamı nedir? beşin toplamı kaçtır? Şimdi dört, üç ve beşin toplamını soruyor. Değerli arkadaşlar, bunu yaparken gruplar gruplandırıyoruz. Toplanan, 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 toplam. Önce ikisini toplarım. Daha sonra ne yaparım? Diğeriyle de toplarım. Mesela burada ne yaparım önce? dört ile üçü toplarım. dört, üç daha. dört, üç daha yedi. Sonra ne yaparım? Gelirim yedi ile de ne yaparım? beşi toplarım. yedi, beş daha on iki. Bunu da aynı şekilde böyle alt alta topladığınızda işte dört, üç daha yedi. yedinin üzerine beş eklersem ne olur? on iki olduğunu e, görürsünüz. Aynı şey, aynı şekilde burada mesela nedir? Bir örneğimiz daha var mesela. Örnekte şunu söylüyor. dokuz, yedi, üç sayılarının toplamı. Ben ne yaptım? Önce gruplandırıyorum. Önce ikisini topluyorum. Bulduğum sonuçla da diğerini topluyorum. Önce getiriyorum bunu, bunu bir toplayacağım. dokuz, yedi daha dokuz üzerine yedi ekledim. Ne yaptım? on altı. Şunun demek ki ikisinin toplamı neymiş? on altıymış. Sonra ne yapıyorum? on altı ile de bunu topluyorum. on altı, üç daha on dokuz. Değerli arkadaşlar, biz ne yapıyoruz? Bakın bunu yan yana da yapabiliriz. Mesela nedir? dokuz artı yedi artı üç eşittir dokuz artı yedi artı üç. Mesela diyelim ki önce şunu toplayalım gruplandırırken. Şunu aynen yazayım. dokuz, yedi, üç daha on eşittir diyeyim. Şunun ikisini toplayayım. dokuz, yedi daha on altı artı üç. on, dokuz daha on dokuz eder. Eşittir on altı, üç daha on dokuz eder. Bakın sonuçlarının nedir? Aynı olduğunu görürsünüz.
Şimdi bizim çok güzel bir uygulamamız var arkadaşlar. Uygulamada şöyle iki tane problemimiz var. Ee, bu problemleri beraber çözeceğiz. Problemimiz şöyle diyor. Birinci problemimiz şöyle diyor. Defne'nin dört tokası vardı. beş toka ablası, iki toka da annesi verdi. Defne'nin kaç tokası oldu? Şimdi Defne'nin başlangıçta dört tane tokası zaten varmış. Sonra ablası beş tane toka verdi. Annesi de iki toka verdi. Şimdi nedir? Defne'nin tokaları ne oldu? Arttı. Defne'nin dört tane tokası vardı. Sonra artı beş tane de ablası verdi. Artı iki tane de annesi ver-, verdi. Bakalım toplam kaç e, tokası oldu? Defne'nin dört tokası vardı. beş tane ablası verince ne oldu? dört, beş daha dokuz. dokuz, dokuz tane ne oldu? dokuz tane tokası oldu. iki tane de annesi verince ne oldu? on bir tane tokası oldu. Tokası oldu. Geldik diğer uygulamamıza. Şöyle diyor. Arda sekiz, Burak yedi ve Ayça dokuz yaşındadır. Üçünün yaşlarını topluyor. Hmm, şöyle bir defterimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar Arda kaç yaşında? Arda sekiz yaşında. Burak yedi yaşında. Ve nedir? Ayça dokuz yaşındaymış. Ayça şöyle biraz daha yakını dokuz yaşında. dokuz yaşında. Şöyle bir de ok çıkarayım. Bana üçünün yaşlarının toplamını soruyor. Ne yapıyorum? Gruplandırıyorum. Önce ikisini topluyorum. Daha üzerine nedir? Diğerini ekliyorum. sekiz, yedi daha nedir? Ee, on beş. on beşi yazdım. Üzerine bu sefer ne yapıyorum? Ayça'nın yaşını ekliyorum. Ayça'nın yaşı kaçtı? dokuzdu. Topluyorum. dokuz, beş daha on dört. on dördün dördü elde var. Ee, birliğini yazdım. Eldeki onluğu getiriyorum. Bu onluğu ekliyorum. Bir onluk vardı. Buna getirdim. Ekledim. Nedir? yirmi dört. Demek ki nedir? İkisinin yaşlarının top, üçünün yaşlarının toplamı yirmi dört eder.
Anlaşıldı inşallah arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şimdi de geldik sıfır ile toplama işlemi. Şimdi toplama işleminde arkadaşlar sıfır nedir? Etkisiz eleman. Şimdi burada tabağımızda şunu gösterelim. Tabağımızda iki tane elma var. Ve yanına hiç elma olmayan, yani sıfırı eklediğimiz zaman ne yapar? Toplamı nedir? İki elma olacak. Doğru mu? Bakın toplama işleminde sıfır nedir? Etkisiz. Hiçbir etkili etkisi olmuyor. Burada bir tane elma olsaydı toplam üç olacaktı. Ama hiç elma olmayınca nedir? Yani sıfırla topladığın zaman kendisidir. Şimdi yukarıdaki toplama işlemini incelediğimizde arkadaşlar yeşil elmaların üzerine sıfır elma sayalım. iki, e sıfır daha ikidir. Yine iki elma olduğunu gördük. Çünkü nedir? İkinci tabakta elma yoktu. Aynı şekilde sıfır ile bir sayı toplanınca toplam sıfırla toplanan sayı olur. üç, sıfır daha üçtür. dört, sıfır daha yine nedir? dörttür, kendisidir. Yine şu örnekleri inceleyelim arkadaşlar. sekiz, sıfır daha sekiz, on iki, sıfır daha on iki, sıfır, yedi daha yedi, sıfır, on beş daha nedir? on beş. Bakın yukarıdaki işlemlerde sayıların sıfır ile toplamı yine sayıya eş, e, yine o sayının kendisine eşittir. Yani sıfır artı yirmi nedir? yirmi. sıfır artı otuz, otuz. Yani kırk artı sıfır, kırk. Bu şekilde arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, böylece nedir? Toplama işlemi olan e, konumuzu bitirdik. Diğer e, ders saatimizde ise ne yapacağız? Bol bol soru çözümlerimiz olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı e, ve beğeni tuşunu e, beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.